Bu haftada Hem Hızlı Hem Doğru programından bizleri ekranları başlarında izleyen siz kıymetli sevenlerimize, dostlarımıza selam olsun. Değerli izleyenler, her hafta olduğu gibi bu haftada iki farklı eğitim merkezimizi stüdyomuza davet ettik. Allah razı olsun, kırmadılar, geldiler. Onlar şu an kulisin arkasında heyecanlı bir şekilde bizleri bekliyorlar. Dolayısıyla ben sözü hiç uzun tutmamaksızın kıymetli öğrencilerimizi davet etmek istiyorum. Hazır ise Filantrop Eğitim Merkezi'ni alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum. Çocuklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Boks vermeyi unuttunuz. Köln Fatih Eğitim Merkezimiz, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli öğrenciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sizler uzun yol kat edip geldiniz. Dersinize inşallah umarım çalıştınız ve şunu başta bilmenizi isteriz. Her ne olursa olsun burada birinci çıksa bile aranızda sizler bizlerin gönlünde birincisiniz. Ve şimdiden her iki takıma da başarılar diliyoruz. Malumunuz tanışmak Allah Resulü'nün sünnetinden. Dolayısıyla Filantrop Eğitim Merkezi'nden başlayıp şöyle teker teker kendimizi tanıtacağız. Ben ilk olarak Polat kardeşimden başlamak istiyorum. Polat kardeşim, ismin, soy ismin, nereli oldun, hangi okula gittin ve büyüyünce ne olmak istediğini ifade edersen sevinirim. Bismillah.
Selamünaleyküm. Adım Polat Erdem Koç.
Aleykümselam.
6. sınıfa Gesamtschule'ye gidiyorum. Filantrop Cami Merkezi'ne geliyorum. Memleketim Tokat.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Şu an bilmiyorum.
Allah sana hayırlı bir ufuk nasip etsin inşallah. Muhammed Abdullah, seninle devam edelim.
Selamünaleyküm. Benim adım Muhammed Abdullah Taşkan.
Aleykümselam.
Filantrop Eğitim Merkezi'nden geliyorum. 7. sınıf gimnazyumdanım. Bingöl, memleketim Bingöl ve büyüdüğümde ne olmak istediğimi bilmiyorum.
Allah sana da hayırlısıyla inşallah büyüdüğünde isteyeceğin, gönlünün yatacağı hayırlı bir iş, hayırlı bir iş nasip etsin inşallah.
Tamam.
Evet Nevzat kardeşim, seninle devam edelim.
Selamünaleyküm. Benim adım Nevzat Alp. Realschule'ye gidiyorum 6. sınıfa. Memleketim Kütahya. Büyüyünce futbolcu olmaya çalışıyorum.
İnşallah. Futbol kulübünde oynuyor musun?
Evet.
Hangi takımda oynuyorsun?
LVR. Belki tanınmıyor.
LVR. Büyüdüğünde inşallah futbolcu olursan hangi takıma transfer olmak istersin?
Yani Fenerbahçe.
İnşallah diyelim. Hemen Köln Fatih Eğitim Merkezimize devam edelim. Kaan kardeşim, kendini şöyle bir tanıt bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim adım Kaan.
Kaç yaşındasın?
11 yaşındayım.
Memleketin nere?
Samsun.
Maşallah. Hangi okula gidiyoruz?
5. sınıf gimnazyuma gidiyorum.
Maşallah.
Büyüyünce matematik öğretmeni ya da bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Maşallah. İnşallah diyelim. Muhammed Semih, seninle devam edelim.
Selamünaleyküm. Adım Muhammed Semih Şen. 11, 12 yaşındayım. Edith Stein Realschule'ye gidiyorum. Büyüyünce mühendis olmak istiyorum.
Maşallah.
Araba mühendisi.
Peki hangi düzeyde mühendis olmayı düşünüyorsun?
Efendim?
Yani hangi noktada mühendisi istiyorsun? Otomobil mühendisi mi, makine mühendisi mi?
Araba mühendisi olmak istiyorum.
Araba mühendisi. Maşallah. Allah inşallah istediğini gönlüne daim eylesin deyip Yusuf Remzi kardeşime geçelim. Anlat bakalım Yusuf Remzi kardeşim. Kendini şöyle bir tanıt.
Selamünaleyküm. Benim adım Yusuf Remzi Görgüç.
Aleykümselam.
12 yaşındayım. Fatih Camii'den geliyorum. Urfalıyım. Hölderlin Gymnasium'a gidiyorum. Büyüyünce de Maschinenbaustudium yapmak istiyorum.
İnşallah Cenab-ı Hak gönlünüzdekini daim eylesin diyor. Hiç sözün uzun tutmamaksızın yarışmamıza geçelim diyorum. Yarışmamızın özellikle ilk bölümüne. Malumunuz yarışmamızın ilk bölümü temel bilgileri ağırlıklı sorulardan oluşuyor. Toplam 10 tane soru var. Her soruya verilen doğru cevaba 10 puan almış olacaksınız. Özellikle soruyu cevaplayacak kişiler masanızdaki sözcünüz. Masanızdaki sözcüleri biliyorsunuz. Sarı masada Muhammed Abdullah, mavi masada ise Muhammed Semih. Sadece butona basacak kişi dediğim gibi sözcünüz. Ayrıyetten sormuş olduğum soru noktasında sorudan sonra 10 saniye en fazla butona basma imkanınız var. Aksi takdirde pas geçip diğer soruya geçeceğiz. Tabii ki diğer takım o arada butona basmaz ise. Anlaştık mı? Ve en önemli noktaya değinmeyi unuttum. Sorular Türkçe olacak. Hakeza cevaplar da Türkçe gelecek. Eğer sorularınız yok ise hızlı bir şekilde soruları geçelim diyorum. Sorularınız var mı? Tamam, geçelim o zaman. Evet, ilk sorumuza başlayalım o zaman. La ilahe illallah'ın Türkçe anlamı ne demektir? Dedim ve ilk olarak davranan takım Sarı Masa oldu. Evet, Sarı Masa dinliyoruz.
Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür.
Biz sadece la ilahe illallah demiştik. Allah razı olsun, siz tamamını söylediniz. Netice itibariyle doğru cevap Allah'tan başka ilah yoktur deyip 10 puanı kazanmış oldunuz. Bir de bir şu an Sarı Masa. Evet, ikinci soruya yönelip devam edelim. İkinci soru. Tabiat olaylarını demeden zaten Sarı Masa hemen butona bastı. Sarı Masa cevabı alalım.
Hangi melek?
Evet, maalesef zamanı kaybettiniz.
Hazreti Mikail.
O zamanı kaybettiniz. Dolayısıyla zaman gereği kaybettiğinizden dolayı söz hakkı mavi masaya doğdu. Ama şöyle bir olay da var. Maalesef soruyu cevaplayamadıkları için ben soruyu tekrardan size baştan sona kadar okuyacağım. Siz de ondan sonra sorunun cevabını verebilirsiniz. Evet, ikinci sorunun sorusu şöyleydi. Tabiat olaylarını ve canlıların rızkını idare eden melek hangisidir? Evet, dinliyoruz Mavi Masa.
Mikail Aleyhisselam.
Evet, Mikail Aleyhisselatü Vesselam dedi. İkinci Mavi Masa. Dolayısıyla doğru cevabı vermiş oldu. Şu an puanlama sarı masa 10 puan, mavi masa 10 puan. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Hazreti Davud Aleyhisselatü Vesselam'a gönderilen kitap hangisidir? Sarı masa davrandı. Sarı masa cevabını dinliyoruz. Buyurun.
Zebur.
Sarı masa Zebur dedi ve maalesef doğru cevabı vermiş oldu. 10 puan sarı masamıza. Dördüncü soru. Hazreti İbrahim'e iman eden ilk kişi ve onunla birlikte hicret edenlerden olan...
Hazreti Lut aleyhisselam.
Evet, soruyu tamamıyla bitirmedim ama sarı masa hızlı davrandı. Hazreti Lut aleyhissalatü vesselam dedi ve doğru cevabı vermiş oldu. Evet, 10 puan sarı masamıza gelsin. Beşinci soru. Allah'ın varlığını kabul etmekle beraber ona ortak koşan insana ne ad verilir? Sarı masa erken davrandı. Cevabı alalım.
Müşrik denir.
Sarı masa müşrik dedi. Doğru cevabı verdi. 10 puan sarı masaya gelsin. Evet. Altıncı soru. Bayılmak abdesti bozar mı? Mavi masa erken davrandı. Cevabı alalım mavi masa.
Bozulur çünkü eğer hani bayılırsan uyumak gibi bir şey oluyor ve uyurken farklı yerlerden bir şey kaçırabilirsin. O yüzden bu da abdesti bozabilir.
Evet. Allah razı olsun Muhammed Semih bayağı bir geniş kapsamlı anlattı ama neticede doğru cevabı vermiş oldu. 10 puan mavi masamıza gelsin. Yedinci soru. Namaz kılınmayan vakitlere ne vakitleri denir diye sordum. Sarı masa erken bastı. Cevabı alalım.
Kerahat vakitleri denir.
Kerahat vakitleri dedi sarı masa. Acaba doğru cevabı verdi mi? Ve doğru cevap 10 puan sarı masaya. Sekizinci soru. Peygamberimizin adı olan Muhammed ne anlama gelmektedir? Sarı masa yine erken davrandı. Sarı masa cevap hakkı sizin. Buyurun.
Övülmüş demektir.
Sarı masa sormuş olduğumuz sorunun cevabını övülmüş olarak söyledi ve doğru cevabı verdi. 10 puan sarı masamıza gelsin.
Dokuzuncu soru. Peygamber Efendimiz içinde bulunduğu toplumun çirkinliklerine karşı Mekke'den uzaklaştığında düşünmek için hangi dağa gidiyordu? Mavi masa erken davrandı. Söz hakkı sizin.
Nur Dağı'na, Hira Mağarası'na.
Evet, sorunun cevabı Nur Dağı'dı. 10 puan mavi masaya gelsin. Doğru cevap mavi masanın. Son soruya geldik. 10. soru. Müslümanların ilk hicreti nereye olmuştur? Sarı masa ilk olarak erken davrandı. Cevabını alalım.
Habeşistan'a olmuştur.
Habeşistan'a olmuştur dedi sarı masa ve doğru cevabı verdi. Alkışlar sarı masaya gelsin. İlk bölümümüzün en fazla puan kazanan takımı sarı masa oldu. 70'e 30, 70 puan sarı masaya, 30 puan mavi masaya. Evet, dolayısıyla zaman hiç kaybetmeden ikinci bölüme geçelim diyorum. Evet, programımızın ikinci bölümüne gelmiş bulunmaktayız. İlk bölümde en fazla puan toplayan takım sarı masaydı. Bakalım ikinci bölümde en çok puanı toplayacak takım hangi masa olacak? Hazırsak her masadan bir tane yarışmacımız şöyle ayağa kalksın. İlk olarak sizden kim başlayacak? Evet, Polat kardeşim kalktı. Şöyle yanıma gel. Yusuf sen de şöyle alalım. Şimdi çok basit bir oyun çocuklar. 4 tane top şeklinde bu yastıkları oraya atma şansınız var. Toplam bu oyun 3 defa oynanacak. Her takımdan birer yarışmacı kendi aralarında oynayacak. 3 turun sonunda en fazla o yastıkları deliğe atan takım 20 puana sahip olmuş olacak. Anlaştık mı? Eğer hazır isek o zaman yastıklarımızı alıp hemen yarışmamıza geçelim. Buyurun. Ya Allah, Bismillah, başlayalım. Haydi bakalım. Evet. Mavi masa deliğe attı. Kırmızı masa atamadı. Mavi masa 2'de 2 yaptı. Sarı 2'de 0. Sarı 3'te 0. Mavi çok az farkla maalesef atamadı. Evet. Sarı masa attı. Mavi masa sonuncusunu maalesef ıskaladı. Toplam mavi masa 3 tane atabildi. Sarı masa da bir tane attı. Çok teşekkür ediyoruz. Yerlerinizi alın. Diğer yarışmacılarımıza devam edelim. Gelin bakalım. Muhammed Semih, Nevzat sen de gel. İkinci yarışmamızın ikinci turunda devam etmekteyiz. Mavi masadan Muhammed Semih kardeşim, sarı masadan Nevzat kardeşim geldi. Bakalım bu turu kazanacak takım hangisi olacak? Teker teker atacağız. Bismillah dediğim an başlayabiliriz. Ya Allah, Bismillah, başlayalım. Sarı masa Nevzat ilk atışını yapacak. Bakalım atacak mı? Çok az farkla dışarı geçti. Evet, devam edelim Muhammed.
Mavi masa da maalesef ıskaladı. Evet. Çok az farkla maalesef 20. Evet. Mavi masa 2'de 1 yaptı. Devam edelim Nevzat. Evet. Sarı masa da attı. 3'te 1 yaptı. Mavi masa maalesef ıskaladı. Nevzat son hakkını kullanıyor sarı masada. Evet. 4'te 2. Son olarak mavi masa. Evet. Evet, toplamda şu an 4-3 diyoruz. Hemen zaman kaybetmeden yastıkları alıp son yarışmacılarımıza devam edelim. Haydi bakalım. Kaan kardeşim mavi masadan sen. Muhammed Abdullah sarı masadan sen. Hazırsak başlayalım. Ya Allah, Bismillah. Teker teker atıyoruz. Sarı masa sizden başlayalım. Muhammed Abdullah attı. Maalesef ıskaladı. Kaan kardeşim sen. Mavi masada maalesef ıskaladı. Abdullah kardeşim bakalım atabilecek mi? Çok az farkla maalesef dışa çıktı. Evet Kaan kardeşim. Şu an iki takım da 2'de 0 yaptı. Sarı masayla devam ediyoruz. Hadi bakalım Muhammed Abdullah. Evet, sarı masa ilk atışını yaptı ve şu an 4'te 3'te 1. Hakeza mavi masada şu an 3'te 1 yaptı. Son yastıklarımıza devam ediyoruz. Muhammed Abdullah sarı masada, ya Allah bismillah. Sarı masa ıskaladı. Son olarak Kaan atacak. Kaan da ıskaladı. Evet, sonuç olarak sarı masadan 2 yastık girdi. Mavi masadan 2 girdi. Toplam olarak mavi masa 5 puan, 5 tane yastık attı. Sarı masa 4 tane attı. Şu anki yarışmanın sonucunda en çok puanı, en çok yastık toplayan takım mavi masa olduğu için 20 puan mavi masamıza gidiyor. Hayırlı olsun. Programımızın final bölümüne geldik. Aktüel olarak sarı masanın 70, mavi masanın 50 puanı var. Bakalım son final bölümünde en çok puanı toplayıp kazanacak, birinci olacak takım hangi takım olacak? Eğer hazır isek ben sorulara geçmek istiyorum. Sorular toplam 10 tane. Soruları içeren konular da genel kültür soruları. Sorunuz var mı? O zaman Bismillah deyip geçelim. Haydi bakalım. Birinci soru. Almanya Başbakanı kim? Evet, sarı masa erken davrandı. Sarı masadan cevabı bekliyoruz.
Angela Merkel.
Sarı masa Angela Merkel dedi ve 10 puanı almış oldu. 10 puan sarı masamıza gelsin. İkinci sorumuz ile devam ediyoruz. Evet. İkinci soru. İGMG'nin eski adı nedir? Sarı masa yine erken davrandı ve sorunun cevabını bekliyoruz.
AGMG.
AGMG dedi ve yanlış cevabı verdi maalesef. Mavi masa, tekrar ediyorum soruyu. İkinci soru, İGMG'nin eski adı nedir? Vaktiniz daralıyor. Eğer biliyorsanız hemen acilen butona basıp söyleyin. Evet. Bekliyoruz cevabı.
Yok.
Evet, pas diyoruz. Maalesef iki takım da bu sorunun cevabını bilemedi. Soruyu tekrarlayıp cevabını ben size vermiş olayım. İkinci soru. İGM'nin eski adı nedir? Cevap AMGT olacaktı. Evet. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Peygamberimizin yaptığı konuşmaları inceleyen bilim dalı hangisidir? Sarı masa erken davrandı. Evet, sarı masaya cevap hakkı doğdu. Cevabı alalım.
Sünnet.
Maalesef zaman doldu. Dolayısıyla tekrardan soruyu mavi masaya yöneltip cevabı mavi masadan bekleyeceğiz. Tekrar ediyorum. Üçüncü soru. Peygamberimizin yaptığı konuşmaları inceleyen bilim dalı hangisidir? Evet. İstişareler sonucunda maalesef mavi masada cevabı veremedi. Sorunun cevabı şu olacaktı. Soruyu tekrarlıyorum. Peygamberimizin yaptığı konuşmaları inceleyen bilim dalı hangisidir'in cevabı hadis olacaktı. Çok basit bir soru. Belki heyecanınıza denk geldi. Fark etmez, oyunumuz devam ediyor. Çok çekişmeli geçiyor su. Çok çekişmeli geçiyor oyunumuz. Biraz daha şöyle konsantre olursak Allah'ın izniyle puanları toplayacağız. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Avrupalıların Avicenna dedikleri Türk bilim adamı kimdir? 10 saniye vaktiniz var. Evet, mavi masa butona bastı. Cevabı alalım mavi masa.
Pas.
Pas diyor. Maalesef cevabı veremedi mavi masa. Doğallıkla cevap hakkı sarı masaya doğdu. Soruyu soracağım. Akabinde cevabı verme yetkisi size ait. Avrupalıların Avicenna dedikleri Türk bilim adamı kimdir? Evet, sarı masa cevabı bekliyoruz.
Söyle ya. Flash.
Evet.
Amin karşın.
Maalesef sarı masada cevabı bilemedi. Cevap İbn Sina olacaktı. Evet. Pas geçiyoruz. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Kemik sistemini hangi organımız temsil eder? 10 saniye vaktimiz var. Evet, mavi masa butona bastı. Cevabı mavi masadan bekliyoruz.
Kalp.
Kalp dedi. Acaba doğru cevabı verdi mi mavi masa? Maalesef yanlış cevabı verdi. Dolayısıyla soruyu sarı masaya tekrarlayacağım. Kemik sistemini hangi organımız temsil eder? Cevabı alalım sarı masa.
Beyin.
Evet, sarı masa beyin dedi. Maalesef sarı masada yanlış cevabı vermiş oldu. Doğru cevap iskelet olacaktı.
Evet. Devam ediyoruz. 6. soru. Son 4 sorudayız. Çok önemli. Çekişmeli geçiyor. İnşallah güzel bir cevapla tekrardan puanı yakalayabilirsiniz mavi masa. 6. soru. Bir beşgenin kaç köşesi vardır?
Soruyu tekrarlayabilir misin?
Bir soruyu tekrar alabilir miyim?
Mavi masa.
Bir beş.
Soru tekrarlayamayız maalesef.
Bir beş, dört, altı, eins, fünf, beş.
5.
5.
Evet. Mavi masa 5 dedi ve doğru cevabı vermiş oldu. Alkışlar mavi masaya gelsin. Arkadaşlar sizlere kesinlikle tavsiyem soruları iyi dinleyin ki ona göre rahat bir cevap verebilirsiniz. Anlaştık mı? Evet. Son 3 soru. 7. soruya geçelim. Bir Türk atasözüne göre kişi neyin düşmanıdır? 10 saniye vaktimiz var. Haydi bakalım. Sarı masa bastı. Cevap hakkı sarı masanın. Buyur.
Nefsin.
Evet, sarı masanın sözcüsü Muhammed Abdullah Nefsin dedi. Maalesef yanlış cevabı verdi. Dolayısıyla soruyu mavi masaya tekrar edeceğim. Mavi masaya bir cevap hakkı doğdu. 7. soru. Bir Türk atasözüne göre kişi neyin düşmanıdır? Evet, mavi masa bastı. Cevabı alalım.
Şeytanın.
Şeytanın dedi ve maalesef mavi masada yanlış cevabı vermiş oldu. Doğru cevap bilmediğinin olacaktı. Evet, devam ediyoruz. 8. soru. Sesinin güzelliği ile ünlü olan ve güle aşık olduğu söylenen kuş hangisidir? Mavi masa bastı. Cevap hakkı mavi masanın.
Bülbül.
Evet, mavi masa bülbül dedi ve sürpriz cevapla doğru cevap vermiş oldu. 10 puan mavi masaya gidiyor. Evet, son iki sorumuz var. Puanlama şu an 80'e 70. 80 puan ile sarı masa önde. Son iki sorumuz var elimizde. Eğer zeki davranıp hızlı davranırsanız sarı masayı geçebilirsiniz mavi masa. Siz de hakeza o şekilde davranırsanız, hızlı davranırsanız cevapları bilirsiniz. İnşallah günün birincisi olabilirsiniz. Evet, 9. soruyla devam edelim. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın 2 haftada bir yayınladığı gazetenin adı nedir? Dedim. Sarı masa erken davrandı. Sarı masa cevabı alalım.
Gazete. Camia TV.
Evet.
TV.
Camia TV mi? Camia TV mu?
Camia TV.
Maalesef soru da yanlıştı. Sorunun cevabını da geç verdiğiniz için soruyu tekrardan cevaplama hakkı mavi masaya doğdu. Cevaplamadan evvel size tekrardan soruyu soracağım. Akabinde cevap vereceksiniz. Evet. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın 2 haftada bir yayınladığı gazetenin adı nedir?
Camia.
Evet. Mavi Masa Camia dedi ve 10 puanı aldı. Evet, 10 puan mavi takıma gelsin. Çok kritik arkadaşlar. Şu an 80'e 80'deyiz. Son bir tane elimizde soru kaldı. Bu sorunun cevabını ilk olacak verecek takım günün birincisi olacak. O nedenle her iki takıma tavsiyem kesinlikle sakin olun, heyecan yapmayın. Özellikle konsantrenizi iyi tutmaya çalışın. Hazırsak 10. soruya geçelim inşallah. Evet, 10. soru. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın 3 ila 13 yaş grubu çocuklarımız için kurduğu kulübün adı nedir? Sarı Masa bastı. Sarı Masa'nın cevabını alalım.
Çocuk Kulübü.
Evet. Sarı Masa Çocuk Kulübü dedi.
Wir haben gewonnen.
Acaba doğru cevabı verdi mi? Maalesef doğru cevabı verdiniz. Evet, 10 puan Sarı Masamıza gelsin.
Gewonnen.
Sizleri tebrik ediyorum. Çok güzel bir yarışma oldu. Her iki takım da çok güzel yarıştı. Muhammed Semih, Kaan ve özellikle Yusuf müthiştiniz. Üzülmeyin. Bu sonuçta bir yarışma ama emin olabilirsiniz ki her altı yarışmada bizlerin gönlündeki birincisi. Yarışmanın finalinde kazanan takımımız Sarı Masa oldu. Ben hem Sarı Masa'ya hem de Mavi Masa'ya teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Çok güzel yarıştınız. Bizleri mutlu ettiniz. Her yarışmanın bir hediyesi vardır. Dolayısıyla ben Mavi Masa'dan başlamak istiyorum. Onlar kaybettiler ama sonuçta kaybedilmiş bir hayat değil, tecrübe oldu. Birçok şey kazandığımızı ümit ediyorum. Alkışlarla sizleri şöyle yanıma davet etmek istiyorum. Buyurun. Evet Kaan kardeşim, bu senin. Hakeza bak orada arkanda güzel bir çanta var. O çantayı da alabilirsin. İçerisinde farklı hediyeler var. Muhammed Semih, sana da teşekkür ediyoruz. Çok güzel yarıştınız. Kıran kırana bir mücadele oldu. Ama netice itibariyle her yarışmanın bir birincisi var. Evet. Şimdi hazır ise Polat kardeşim seni de şöyle alalım. Yarışmanın birincilerini alalım özellikle. Sizler bugünün kazananısınız. O yüzden sizlerin madalyası altın. Sen de hakeza şöyle çantanı al. Evet. Muhammed Abdullah kardeşim tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ve son olarak Nevzat kardeşim.
Teşekkür ederim.
Finnentrop Eğitim Merkezi'ne, hakeza Köln Fatih Eğitim Merkezi'nden buraya teşrif eden tüm yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız, geldiniz. Müthiş bir şekilde yarıştınız ve yarışmanın sonucunda her ne kadar Finnentrop kazanmış olsa da Köln Fatih Camii'nin eğitim merkezinin pırlantaları bizlerin gönlünde hakeza birincisi. Ben hem sizleri yetiştiren anne babaya hem de hocalarınıza teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Köln Fatih Eğitim Merkezi'ne, Finnentrop Eğitim Merkezi'ne buradan selamlarımı iletiyorum. Hazır isek şöyle bir yanıma gelelim. Hep beraber şöyle kameraya doğru el sallayıp veda edelim. Evet, inşallah haftaya yine aynı saatte görüşmek ümidiyle selametle kalın. Şöyle yanıma doğru gelin. Hep beraber şöyle kameraya selamun aleyküm diyerekten el sallayalım. Selamun aleyküm.